Sevgili Fenerbahçeliler, Transfer TV Plus kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, Fenerbahçe'de Ocak ayındaki transfer döneminde tıpkı geçen senenin ara transfer dönemi, yani Ocak ayında olduğu gibi yine forvet, yani santrafor arayışları hız kazanacak. Geçen sezonun ara transfer döneminde Milik için Fenerbahçe'nin özellikle Başkan Ali Koç'un girişimleri olmuştu ama İrfan Can Kahveci transferi gündeme geldiği için kasadaki bütün para İrfan Can Kahveci'ye harcanmıştı. O yüzden Milik transferi gerçekleşmemişti. Şimdi Ocak ayındaki transfer döneminde bu kez takıma takviye konusunda ilk mevki santrafor mevki. Çünkü 4 yıllık görev süresinde 4. yıla girdi Başkan Ali Koç ve 10 santrafor forvet transferi gerçekleştirdi ama hiçbiri Vedat Muriç etkisi göstermedi. Çeşitli kaynaklarda bugünlerde Vedat Muriç Fenerbahçe'ye geri dönecek iddiası kol geziyor. Evet, Vedat Muriç ile ilgili ben de videolar çekmiştim ama Lazio'da 42 maçta sadece 2 gol atan bir oyuncudan bahsediyoruz. Attığı gollerden biri de boş kaleye takım arkadaşı kendi vurmadı, Vedat Muriç gol atsın diye öyle bir pas vermişti. Vedat Muriç şu anda Lazio'da tutunamadı. Performansı çok düşük ve giderken de Başkan Ali Koç kendisine Fenerbahçe'de kal, bu takımı şampiyon yap demişti. O ama gitmek için ısrar ettiği için Sayın Ali Koç'un Vedat Muriç'e kırgın olduğu söyleniyor. Tabii bu iddia teyide muhtaç bilgiler ama ben Fenerbahçe'nin devre arasında Vedat Muriç'i değil de daha donanımlı bir golcü alacağını düşünüyorum. Çünkü Vedat Muriç'in ikinci geri gelişi tam bir soru işareti olabilir. Evet, o dönemde tutmuştu. Kadroyla uyumu iyiydi ama bu kadroda ne yapar bilinmez ve son derece düşük performansla oynuyor İtalya'da. Bunu da altını çizelim. Peki Fenerbahçe devre arasında nasıl bir golcü alacak? Evet. Fenerbahçe'nin devre arasında istediği golcü ki bu golcü Galatasaray'a ve Beşiktaş'a da yaz transfer döneminde sıkça Beşiktaş ve Galatasaray'ın da gündemine gelen isimdi. Luuk de Jong. Evet. Fenerbahçe'nin devre arasında Luuk de Jong'u transfer edeceği iddia ediliyor. Barcelona'dan kovulan teknik direktörü Ronald Koeman'ın Messi'den iyi dediği Luuk de Jong'a da yol göründü. Katalan ekibi sezon başında Sevilla'dan transfer ettiği Hollandalı golcüyü devre arasında gönderme kararı aldı. Katalan Spor Gazetesi ise Koeman'ın gidişiyle Luuk de Jong'un Barcelona kariyerinin Ocak ayında sona ereceğini iddia ediyor. Kim? Katalan Spor Gazetesi.
Ve Luuk de Jong'a ilginin olduğu ülkelerden birinin Türkiye olduğunu yazıyor. Sezon başında Luuk de Jong ile Beşiktaş uzun süre ilgilenmişti. Galatasaray ilgilenmişti. Ancak rakamlarda anlaşma olmamıştı. Daha sonra Fenerbahçe devreye girdi. Ancak Barcelona ortaya çıkınca Barcelona'ya gitmişti. Ama şu anda Fenerbahçe'nin tekrar Luuk de Jong için devreye gireceği söyleniyor. Bunu söyleyelim. Bu arada Mesut Özil'in sezon başında teknik direktör arayan Fenerbahçe yönetimine bir teknik direktör ismi önerdiği söylenmiş. Bunu söyleyeyim. Kim bu? Teknik direktör arayışlarının olduğu dönemde Sayın Ali Koç, Başkan Ali Koç, Mesut Özil'le o dönemde bir araya giriyor ve kaptanından fikirleri alıyor. Mesut Özil o görüşmede Ali Koç'a Fenerbahçe'nin Wenger ya da Mourinho gibi teknik direktörlerle, öyle usta bir teknik direktörle çalışması gerektiğini söylüyor. O kalitede, A kalite teknik direktör alması gerektiğini söylüyor. Ancak o dönemde bir isimden bahsetmiş. O da Thomas Schaaf. Werder Bremen'de 14 yıl çalışan ve kendisi gibi pek çok ismi dünya futboluna sunan Schaaf'ın yeniden yapılanma içindeki Fenerbahçe için ideal bir isim olacağını anlatmış. O dönemde yönetim Schaaf'ı araştırmış. Ancak şu anda 60 yaşında olan Alman teknik adam UEFA'da maç analisti ve baş eğitmen olarak çalıştığı dönemlerden sonra teknik direktörlüğe güçlü bir geri dönüş yapamadığı için üzeri çizilmiş, yani transfer yapılmamış ve PEREİRA takım başına gelmiş. Evet. Dediğim gibi Fenerbahçe'nin şu anda en büyük problemi çok pozisyona girmesine rağmen gol atma konusunda sıkıntı yaşıyor. Ve Ocak ayında Fenerbahçe'nin ismi, kariyeri tartışılmayacak bir forvet transferi gerçekleştirmek için düğmeye bastığını söyleyelim. Vedat Muriç isimleri çok dolanacak. Bundan sonra da dolanacak. Ama dediğim gibi Vedat Muriç'ten de kariyerli, Vedat Muriç'ten de daha kaliteli bir golcü istiyorlar. Çünkü Vedat Muriç'in Lazio'daki kariyeri çok kötü. O yüzden formda bir golcü istiyor Fenerbahçe. Bu konuda arayışlar sürüyor ama yeni isim, gündeme gelen yeni isim Luuk de Jong. Luuk de Jong'la ilgili önümüzdeki günlerdeki gelişmeleri sizinle paylaşacağım sevgili Fenerbahçeliler. Evet sevgili Fenerbahçeliler, Transfer TV Plus kanalına abone olmayı unutmayın. Çektiğim videolara, bu videoyu izledikten sonra beğenmeyi, like atmayı da unutmayın. Soru, görüş önerilerinizi bekliyorum. Yurt dışındaki, Avrupa'daki, dünya üzerindeki bütün gurbetçi Fenerbahçelilere de Türkiye'den kucak dolusu selam ve sevgilerimi iletiyorum. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki transfer videosunda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler Fenerbahçeliler.